Her zaman bir şeyi eksik yapıyorum. Eyvallah yavrum. Bir daha alalım gençler. Kayıda geçelim. Baş sözüyle sıfat tamlaması şeklinde kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Şimdi bir sıfat tamlamasını hatırlatalım. Başbakan. Bakan nedir? İsim. Nasıl bakan? Başbakan. Bunun sıfatı. Totalde ne vardır? Sıfat tamlaması vardır. Ama siz nasıl öğrenin? İçinde baş varsa bitişiktir. Peki, örnek verelim. Baş vekil, baş komutan, baş öğretmen, tamam mıyız? Baş rol, gene baş parmak. Örnek verilebilir mi? Verilir. Geçtik. Diğer madde. Şimdi şeyde öyle geçtiği için, kılavuzda öyle geçtiği için aynısını veriyorum çok çocuklar. Diyor ki topluluğun yöneticisi anlamındaki başı sözüyle
Hocam
hı,
sonra bundan sonra aa anne baba falan mı iş yazacaksınız?
evet.
Ondan sonra belgisiz
Bunlar evet.
yazmışız da.
Peki evhaneyi vermiş miyim?
Bir saniye şey her herhalde bir takım bugün
Tamam.
onları yazmışız.
Ben anladım. Tamam oğlum.
Dershane. En son alt üst ön arka yan yazmışız.
Alt üst Oğlum ben yanlış mı not alıyorum ya? Alt, üst, ön, arkayı yazmış mıyız? Tamam. Ben tamam.
En son orayı yazmışız.
O zaman şu cümlemi tamamlayayım. Ben hemen geçiyorum. Sağ ol Gökberk. İyi ki not tutmuşsun. Benim aldığım not da pert yani. Burada kaldık diye not düşmüşüm. Akıllı Dilşat. Neyse. Topluluğun yöneticisi anlamında başı sözüyle belirtisiz isim tamlaması şeklinde kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Tamam mıyız? Peki buna da örnekleri verelim. Diğer kaldığımız yerden devam edelim. Aşçıbaşı, yanıbaşı, ustabaşı, binbaşı ya da onbaşı. Anlaştık mı? İçinde başı varsa bitişik yazıyoruz. Evet çocuklar.
Ayrı yazılan birleşik kelimelerde geçen hafta dedik ki başa gelen alt, üst, ön, arka, dış, iç, orta, büyük, tek, çift, ana ve peşin nasıl yazılırdı? Ayrı yazılırdı. Şimdi bunun ikinci maddesinde kalmıştık. İkinci maddede şudur çocuklar. Burası önemli. Burası yıldızlıdır çocuklar. Tamam mıyız? Siz şöyle öğrenmiştiniz. Birleşirken kelimelerden her ikisi ya da ikincisi gerçek anlamını kaybediyorsa mecazdı ve bitişikti. Bu da tam tersi. Birleşirken kelimelerden hiçbiri veya ikincisi anlam değişikliğine uğramıyorsa ayrı yazılır. Gençler, çok basit düşünün. Bir, iki. Her ikisi ya da ikincisi ne olacak? Gerçek anlamını koruyacak. Eğer ikinci sözcüğümüz gerçek anlamını koruyorsa orada yüzde yüz ayrı yazılacak. Ve denemede çok sorulur, hatırla. Köpek balığı bitişik mi ayrı mı? Ve çoğunuz ayrı yazmazsınız, çekinirsiniz. Halbuki çok basit, bakın. Deve kuşu, hamam böceği, bir de bal arısı gençler. Bunlar hayvan adıdır, doğru mu? Söyleyin bana. Balık, kuş, böcek ve arı gerçek anlamını koruyor mu? O zaman nasıl yazdım? Ayrı yazdım. Bu kadar basit. Peki bunun dışında ot kelimesinde de olabilir mi? Çörek otu, lavanta çiçeği, deve dikeni, çam fıstığı. Gene gençler, kuru yemiş, kuru fasulye. Söyle bana, ot, çiçek, diken, fıstık, yemiş ve fasulye gerçek anlamını korudu mu? Korudu. Nasıl yazdım?
Ayrı yazdım. Gençler bu arada en çok kuru yemiş ve kuru fasulye gelir. Kuru yemiş ayrıdır ama çoğu tabelada bitişik yazılır. Bu külliyen yanlıştır. Buna dikkat. Şimdi ot kelimesiyle ilgili kılavuz bir dipnot veriyor. Size söyledim. Dipnotlardan soru geldiği için buna dikkat edin. Şimdi ben biliyorum ki çörek otu, çörek otu ayrı yazılırdı. Çünkü ot anlamını koruyordu. Ama akabinde diyor ki semizotu, dereotu ve çöreotu. Çocuklar çöre, çörek değil. Gelenekselleşmiş olarak, yani ot gerçek anlamını koruduğu halde, buraya çok dikkat edin, kurala aykırı olarak gelenekselleşmiş olarak nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Bu bir. İkincisi ise şu çocuklar. Diyor ki bunun dışında mecazlaşan sıçan otu dediğimiz arsenik, ağız otu dediğimiz çocuklar barut mecaz anlamdan dolayı nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Anlaştık mı? Yani özetle semizotu, dereotu, çöreotu, sıçan otu ve ağız otu bu nedenlerden dolayı bitişik yazılır. Dikkatinizi çekmek istedim. Evet. Bunun dışında gene devam ediyoruz. Çakmak taşı, lüle taşı derken gene masa saati, kurşun kalem, dolma kalem ya da çocuklar bakın yel değirmeni derken bunlar nesne, eşya ya da alet adlarından biri olabilir. Mantık ne diyor? Sondaki sözcükler gerçek anlamını koruduğu için nasıl yazılır? Bitişi, pardon, ayrı yazılır. Geçtik. Bu da çok çıkar. Bakın. Çevre yolu, dağ yolu, keçi yolu, hava yolu, Karayolu ya da demir yolu. Yol anlamını koruduğu için ayrı yazılır. Ama size sadece bir şey söyleyeceğim. Hava limanı ve hava alanı, hani hava burada geçtiği için veriyorum. Bunlar bitişik yazılır. Buraya dikkat. Tamam mıyız? Peki, türetmelere devam ediyoruz gençler. Çünkü bunların hepsi grup. Durum, olgu ve olay adları da olabilir. Mesela açık oturum. Gene günlük dilden çözüm yolu, dil birliği, güç birliği ya da çocuklar yer çekimi. Çekim anlamını koruduğu için bu olgu ve olaylar ayrı yazılır. Bilim ve bilgisi sözcüğü ayrıdır. Çünkü bilim ve bilgi anlamını koruyor. Dil bilim, dil bilimi, dil bilimi ya da ses bilgisi ya da çocuklar dil bilgisi. Nasıl yazdık? Ayrı. Bunun dışında göz, yuvar ve küre kelimeleri, çeper kelimesi, göz yuvarı, yuvar anlamını koruyor. Gene su küre, hava küre, küre anlamını koruyor. Evet çocuklar, yarım küre anlamını korur ama yer küre bitişiktir. Neden? Çünkü yer küre dünyanın anlamını karşılıyor. Bu özel bir durum. Böyle istisnalar var. Peki yiyecek ve içecek adları. Burası önemli. Kuyruk yağı ayrı. Çünkü yağ anlamını koruyor. Yağ anlamını korumasına rağmen rafineri anlamına gelen tereyağı ve zeytinyağı çocuklar nedir? Bitişik. Ayçiçek yağı ayrı ama. Tamam mıyız? Gene beyaz peynir, tulum peyniri, kaşar peyniri bunlar ayrı. Çiğ köfte ayrı. İzmir köfte ayrı. Esmer şeker ayrı. Süzme şeker ayrı. Evet çocuklar. Başka? Gök cisimlerinden örnek versek, gök cisimleri, aklıma benim kuyruklu yıldız geliyor. Yıldız anlamını koruduğu için ayrı. Gök taşı, gökten gelen taş anlamını koruyor. Meteor taşı, gökten gelen taş anlamını koruyor. Evet, yıldızlı bir alan çocuklar. Bakın çoğunuz alacakaranlığı bitiştirirsiniz, doğru mu? Çünkü eser adıdır bu, aynı zamanda bitişiktir. Aslında alacakaranlıkta anlam kayması yok.
Karanlığın alaca olduğu zaman anlamında ayrı yazılır. Gene bağ bozumu, bağların bozulduğu dönem ayrı yazılır. Gün ortası derken, gece yarısı derken, gene haftanın sonu, haftanın başı derken bunların hepsi ayrı yazılır. Zaman yıldızlı. Buraya dikkat. Tamam mıyız gençler? Buraları da verdik. Güzel. Şimdi anlatmaya devam ediyoruz. Diğer maddemiz şudur. Bu maddeyi de bitirdik. Bu maddeden üst üste soru geldi. O yüzden bu maddeye dikkat. Bakın. Sonu iç, dış, sıra olan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Maddesi de şu, anlam kayması yok çocuklar. Bakın. Ahlak dışı, ahlak dışı durum anlamında. Yani dış demek, iç ne demek? Mı? O zaman ahlak dışı nedir diye sorarsanız ahlakın dışında olan. Yani anlam kayması yok, ayrı. Gene bakın. Çağ dışı, kanun dışı, olağan dışı ya da sıra dışı. Evet, içi, hafta içi, yurt içi, ev içi de olabilir. Özellikle sıra. Bakın bunu ezberle. Aklı sıra, yanı sıra, ardı sıra. Bir de peşi sıra vardır gençler. Tamam mıyız? Bunların hepsi nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Evet. Burayı da gördünüz. Sıkıntı var mı? Yok. Bunu vermiştim. Hatırlayın. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst, üzeri bitişik yazılıyordu. Somut olarak yer bildiren ise ayrı yazılıyordu. Bunu uyarı olarak o maddede verdim. Tekrar vermeyeceğim. Yani deri altı, su altı, toprak altı, böbrek üst bezleri somut yer bildirdiğinden bitişik yazılır. Evet gençler, bakın şeyi bitirdik. Ee, birleşik sözcüklerin yazımını da bitirdik.
Şimdi çok farklı bir alana geçeceğim. Bunlar da sorularda karşınıza geldikleri için anlatacağım. Mesela satır sonuna sığmayan sözcüklerin hecelenmesi diye bir madde vardır. Bakalım buradaki bilgileriniz nasıl? Evet, beş dakikalık bir madde. Süren bitene kadar buraya gireceğim. İkinci saatte, yani ikinci bir saatimiz daha var ya hafta için. Bir de düzeltme işaretinden başlayacağız. O zaman şöyle soruyoruz. Yeni başlığımız, yeni başlığımız. Satır sonuna sığmayan sözcüklerin hecelenmesi. Tamam mıyız? Yeni başlığımız bu. Buradan üç tane madde vereceğim. Biraz uzun bir konu olmasına rağmen diğerlerini bence vermeye gerek yok. Birincisi bu. Satır sonuna ve satır başına tek ünlüden oluşan hece yazılmaz. Tamam mıyız? Mesela örnek kelimemiz uçurtma. Bunu hecele u, çurt, ma. Bunda sıkıntı yok. Ama satır sonuna nasıl geldiği önemli. Şimdi satır sonunda heceliyorum. U, çurtma. Bu yanlış. Satır sonuna tek ünlü bırakılmaz. Olması gereken nedir? Uçurtma. Anlaştık mı? Ya da satır başında da olabilir. Mesela kelimem ne? Müdafaa. Bunu nasıl hecelerim? Mü, da, fa, a. Satır sonuna sen bunu müdafaa a şeklinde bırakamazsın. Olması gereken nedir? Müdafadır. Anlaştık mı? Satır sonuna ve satır başına tek ünlüden oluşan hece yazılmaz. Evet. Satır sonunda kesme işaretinden sonra kısa çizgi kullanılmaz. Mesela Ankara'dan diye ayıracağız. Şuraya ne koydum? Kesme. Şuraya kısa çizgi koydum. Dan dedim. Bu yanlış. Olması gereken nedir? Ankara kesme işareti dan. Bu doğrudur. Yani kesme ile kısa çizgi aynı anda kullanılmaz. Aynen şurada olduğu gibi çocuklar. bin dokuz yüz doksan altı kısa çizgi dan. Yanlış. Ne olmalı? bin dokuz yüz doksan altıdan. Yani kesme ile kısa çizgi aynı şekilde kullanılmaz. Evet çocuklar, burası da çok önemli. Birleşik sözcükler hecelenirken heceler ünlü harfle başlamaz. Bu anlaşılmadı çünkü örnekleri lazım. Mesela ilk öğretim. Bunu nasıl hecelersin? İlk, ö, re, tim diye. Bu yanlıştır. Çünkü heceler ünlü harfle başlamaz maddesi var. Bunun çok daha pratik bir kuralı var. Şimdi iki sözcüğün birleştiği yerde ulamanın olduğu yeri tek hece kabul edeceksin. Ulama şurada yok mu? Nasıl heceleyeceksin? İl, kö, re, tim diye heceleyeceksin. Anlaştık mı? Bir tane daha. Baş öğretmen. Şimdi ulama nerede? Ş ve Ö'de. O zaman şurayı bir hece kabul edeceksin. Yani ba, şöğretmen. Anlaştık mı çocuklar? Mesela şöyle olsa. Osmanoğlu. Oğlu ve kızıyla bitenler bitişikti. Bak ulama şurada. Ulamanın olduğu yer tek hece. Yani nasıl heceleyeceksin? Osmanoğlu. Bunu herkes anladı mı? Burası benim için çok önemliydi. Gençler, burada dersi bitiriyorum. Bir yere kaybolmayın.